Herkese selamlar ve sevgiler. Yepyeni ve çok güzel bir video ile karşınızdayız. Makro reklamdayız. İki terlideyiz. Kendilerine teşekkür ederiz. Videomuza sponsor oldular. Şimdi bu Setra 431 DT. Araç kaplanıyor. Baştan sona kaplanıyor. O serüveni beraber göreceğiz. Diğer mutfak kısımlarına yakın zamanda inşallah çekeceğim, bir problem olmazsa. Ama öncelikle bu aracı baştan sona yapımını bir çekelim. Bu 431 DT 2015 model bir araba. Yani diyeceksiniz ki 2010, 2012'de 500 serisi çıkmadı mı? Evet, 2011-2012 yıllarında 500 serisi çıktı. Ama iki katlı 500 serisi 2017'de çıktı. Bu araç 2015 model. Şu anda Travego'ya yeni gelen özelliklerin birçoğu bu araçta var. Artık böyle araç yapıldıktan sonra size o özellikleri göstereceğiz. Şimdilik siz videomuzu beğenin ve yorum yapın. Araç yapılırken bunları unutmayın. Yapıldıktan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şimdi sol tarafın kuşağı bitti. Yazı da oraya yazılacak ama bir göstereyim önden size dedim. Sizce nasıl olmuş? Tabii şunlar falan temizlenecek. Yani güzel olmuş yani, rengiyle uyumlu oldu. Şeffaf zaten bu. Takılırken gördünüz siz de.
Aha yatak. Bu da yalıtımı.
Üstü vur usta. Bu tarafı da vurman lazım. En üstü komple vurman lazım. Benden taraf, köşe taraf. Aynen vur abi. Az daha. Tamam, öbür tarafa gel abi.
Bagajla bağlantısını komple kesiyor burası. Vay be. Normalde açıktı mı burası? Aynen. Şimdi bagajla bağlantısını böyle kesiliyor. Şimdi buradaki çalışma bitti. Size yatağın içerisini göstereyim. Bakın böyle geniş yani. Şurası ya bir kişi şurada rahatça uzanabilir. Kameradan biraz daha görünüyor ama aslında geniş. Kafayı buraya verdiği zaman burası zaten geniş baktığınızda ama orası da geniş. Oraya da bir kişi rahatça girebiliyor aslında. Güzel oldu burası. Hem yalıtım oldu hem de yana doğru kaymaz en azından. Veya işte buradaki valizler <laughs> üste doğru düşmez. Zaten hangi kafayla burayı açık yapıyorlar bilmiyorum. Bazı otobüslerde böyle kutu şeklinde ama bazılarında da açık. Setra'nın orijinalinde de açık diye biliyorum ben bunu. Bazılarında kapalı olabilir, paket farkı olabilir ama hani bunda bazılarında açık. Arkadaşlar şimdi Setra'mız bitti. Şimdi biraz gürültülü bir ortamdayız. Sanayideyiz yani, işin mutfağındayız, artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi otobüs 2-3 gün sürdü. Ben de orada gittim, tıraş oldum, üstümü değiştim. Ve araç böylelikle bitmiş oldu. Türkiye'de olmayan bir araç bu. 2015 model olduğunu zaten söylemiştik sizlere videonun başında. 2017'de çıktı zaten bunların yeni kasası. Euro 6 bir motor var bu araçta. Yani yolcu kapasitesi tabii ki firmanın isteğine göre değişiyor. 80 kişilik oluyor, 90 kişilik oluyor, 95 kişilik oluyor. Ama ortalama 86-87 civarında. Tabii siz böyle kuşağı incelerken ben de size biraz teknik bilgilerinden bahsedeyim aracın. 375 kW yani OM471 kodlu Mercedes-Benz'in Euro 6 motoru var bu araçta.
Ve baktığımız zaman 2500 Nm tork güç üretebiliyor. 12.8 litrelik hacime sahip. 6 silindir düz. Herhangi böyle bir V değil, bu düz motorlu 12.8 litrelik hacime sahip olduğunu söylemiştik. Onun dışında GO250 GO8 Power Shift şanzımanı var. Bu şu anda Travego'larda da kullanılan şanzıman. Aracın yüksekliğine baktığımız zaman 4 metrelik bir yüksekliği var arkadaşlar. 14 metrelik bir uzunluğu var bu aracın. 2,5 metre yani 2,6 metrede genişliği var. Yani genelde standart oluyor bu araçların yüksekliği. 4 metreye geçemiyor Avrupa'daki yasalardan dolayı. Baktığımız zaman şu anda 2024 Travego'daki birçok özelliği bu araç kapsıyor. Yani örnek vermek gerekirse normalde şurada bir tane arka aks aydınlatıcı vardı ama şu anda yok. Onu yetiştiremediler tabii ki, daha sonra takacaklar. Tabii taktıktan sonra çekemedim mi diyeceksiniz ama araç birazdan gidecek. Onlar takacaklar. Hava karardıktan sonra takacaklar. Saat şu anda 7'yi geçiyor. Hava kararmadan ben size bu kuşağı genel olarak göstermek istedim. Euro 6'nın motor sesi tabii ki Euro 5, Euro 4 gibi olmuyor. Euro 4'lere hayranız. Şöyle sizce nasıl olmuş? Çok güzel olmuş ama ya. Cam tavanlı Setra Türkiye'ye gelmesini isteriz. Şimdi gelin aracın böyle içerisine geçelim ve içerisinde sizlere anlatırım. Ben içerisini sizler için daha önceden çekmiştim. Şimdi gelin içerisine geçelim bakalım içerisi nasılmış. Setra'mızın içinde neler var? Şimdi burada tabii ki alışık olduğumuz dolabı görebiliyoruz. Şöyle yavaşça kapatalım. Onun dışında kokpite baktığımız zaman ya diyeceksiniz bu kokpit bizdeki 2024 Travego'nun kokpiti. Evet arkadaşlar, 2024 Travego'nun kokpiti 2015'te Setra'ya gelmiş. Baktığımız zaman direksiyon tasarımı gelmiş. İşte yol bilgisayarı vesaire burada yer alıyor. Sağ tarafına bakalım hemen. Sağ taraftan anlatmaya başlayalım sizlere. Burada takosu var aracın. İşte burada da multimedyası var. Onun dışında burada güzel bir ekran olabilir tabii ki. 2015 model bu Setra. Söylemiştik zaten dışarıda videoya girişte. Burada da aracın işte anahtarsız çalıştırma olayı var. İşte mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Bagaj kilitleri burada yer alıyor. Onun dışında işte akü ile alakalı düğmeler. İşte ön kapı, arka kapı, işte dörtlü flaşörümüz. İşte yokuş kalkış desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. İndirme kaldırma düğmelerimiz var. Klima ünitemiz burada yer alıyor. Klima çıkışları var. Direksiyona baktığımız zaman şuradaki düğmelerden yol bilgisayarını kontrol edebiliyorsunuz. İşte burada da aracın mesela bazı kısa yolları var. Şerit dışı hız sabitleyicisini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışı sol tarafa baktığımız zaman iç ışıklandırma düğmelerimiz hemen şurada yer alıyor. Burada da şoförün üstündeki düğmeleri görebiliyorsunuz. İşte cam indirme kaldırma, far kumandası, işte bunlar da ayna kumandası. İşte bunlar da bakın şöyle perdeler, üst perdeler, sağ sol perde. İşte rezistanslar, şerit takip açıp kapatma, dingil kaldırma. Şurada işte 230 volt prizleri açıp kapatabiliyorsunuz. Tuvaleti var işte. İşte mutfak kısmını açıyorsunuz. Direksiyonu şuradan tabii ki bastığınızda kendinize göre ayarlıyorsunuz. Korna ayırıcımız var. Burada da sol tarafta, şoförün sol tarafında işte burada güzel cepler var, bardaklık var. Tabii ki burası açılıyor. Şöyle biraz kapattığımız zaman da. Yalnız bu Setra'ya olmamış be.
Burası manuel değil de burası otomatik olabilirdi. Burada bir personel koltuğu var. Sol tarafta merdiven var. Aracın arkasına doğru baktığımız zaman genelde Setra'larda sağ tarafta oluyor. Aracın sol tarafta merdiveni var. Solda merdiveni çok böyle görmeyenler olabilir. Bazı modellerinde böyle Setra'nın. Türkiye'de tabii ki ön koltuğa hatta muavin koltuğuna kadar satarlar ama genelde Avrupa'da burada herhangi bir koltuk satışı olmuyor buraya. İşte ikinci şoför geliyor veya şoför malzemelerini buraya koyuyor en ön tarafa. Yolcu üstü paneli güzel ama ben size arkada göstermek istiyorum. Şunlar zaten aracın sistemleri var burada. O yüzden buralar açılmıyor. Şimdi tabii ki en ön taraf böyle baktığımız zaman VIP karşılıklı koltukları görebiliyoruz. Hemen altta prizler var. Onlar genelde sonradan yapılıyor. Burada hatta çok fazla priz var. 4 kişilik ama 6 tane bardaklık var. Şöyle arkaya doğru geçelim. Diz mesafesi vay be. Şöyle bakın. Diz mesafesi. Ha? Güzel, diz mesafesi çok güzel. Ama burada şey olsun isterdim ya. Bardaklık ayrı olanlardan olsun isterdim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Diz mesafesi oldukça güzelmiş ha. Vallahi çok iyi söyleyeyim yani. Onun dışında tabii ki üst yolcu rafından hiçbir şey beklememek lazım. Yani çok dar. Bak parmağımı bile açamıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Şu iç renkler güzel olmuş. Üst yolcu paneli. Ya Setra bir başka be. Güzel olmuş. Şunlar yenilerinde LED. Yeni kasalarda klima menfezleri, hoparlör var. İşte ışık var. Şöyle arkaya doğru geçelim. Arkaya doğru geldiğimiz zaman mutfak kısmını burada görebiliyoruz. Burada sıcak su haznemiz var. Şurada şöyle dolaplar var. Burada da buzdolabını görebiliyoruz arkadaki. İşte gözlerimiz var orada. Şurada lavabo var küçük bir tane. Şöyle şu aşağıda da gözler var yine. Şurada muhtemelen çöp kutusu. Tam tahmin ettiğim gibi. Şöyle şurayı açtığımız zaman işte aracın tuvaleti. Türkiye'de yok. Türkiye'de tuvalet isteyen çok insan oluyor. Bakın. Şimdi gelin yukarıya doğru çıkalım. Şuradan. Bakın işte iki katlı araçlarda yatak kısmı burada yer alıyor. Şu kısım yatak oluyor genelde. Şöyle şurayı kapatıp açıyorsunuz. İki katlı araçlarda genelde şurası yatak oluyor. Bakın şurada ufak bir tane pencere var. İlk görünce şu an biraz tuhaf geldi. Ve işte asıl güzel kısma geldik arkadaşlar. Bakın cam tavan. Şöyle. Bakın boydan boya bir cam tavan var. Üstteki tabii ki yolcu rafı biraz daha aşağıya göre iyi. Ama yetersiz aracın Şu öne doğru geldikçe bakın gökyüzünü görüyorsunuz. Tabii cam biraz kirli ama yapacak bir şey yok. Yağmur yağdı. Araç çok güzel değil mi ya? Yani araç kesinlikle çok çok güzel. Yani Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim fiyatı ile ilgili. Avrupa'da anahtar teslim fiyatı yanlış bilmiyorsam eğer 500 bin euro bandına en fazla 3 aşağı 5 yukarı oynar ama yani 500 bin euro bandında anahtar teslim fiyatı var. Bu Setra'nın, iki katlı Setra'nın. Ama Türkiye'ye gelince tabii o fiyat ne kadar olur? Onu ben söylemeyeyim artık. Siz tahmin edebiliyorsunuz. Tabii ki araç bu. Şimdi şuradan şöyle koltuğuna oturduğumuz zaman yine şurada priz var. İşte şöyle. Burada herhangi bir USB göremiyorum. Priz zaten koyulduğu için muhtemelen gerek duyulmamış. Üst kat tabii ki biraz daha dar ama fena değil, zararsız arkadaşlar.